Bilge Panter kanalına tekrar hoş geldiniz. Tehlikeli durumlarla ilgili olan ünitemize devam ediyoruz. Şu anda kaçıncı konudayız? Altıncı konudayız. Hadi başlayalım.
Yarıladık. Bisiklet kullandığınızda neden özellikle tehlike altındasınız? Kazalarda yaralanma riskim yüksektir. Evet. Kolaylıkla gözden kaçabilirim. Evet. Hızım hafife alınabilir. Evet. Doğru. Tünelde meydana gelen bir trafik yığılması halinde nasıl davranırsınız? Aracınızı emniyet altına alıp derhal terk edersiniz. Dörtlü ikaz lambalarını yakarsınız. Trafik duruyorsa öndeki araca takiben beş metre kadar mesafe bırakırsınız. Bu çok teknik bir soru oldu.
Teknik değil ya, basit. Arabayı bırak kaç.
Ama yığılması diyor, yani trafik yığılması, patlama yok.
Hmm.
Yani trafik sıkışıklığı olmuş. Bence öndeki araca beş metre yeterli bir mi? Yeterli bence.
Evet. Yani önde yanan bir araç yok.
Evet.
Aynen öyle.
beş metre yeterli.
Bir tane daha soru var bununla ilgili ama o görüntülü mesela. Onda bırakıp kaçıyoruz.
Bakalım o ne zaman gelecek. Nasıl davranırsınız? Frene hazır olurum. Neden iki tane çocuk var burada? Hızımı değiştirmeden yoluma devam ederim. Çocukları gözlemlerim. Evet. Aşırı hızlı araç sürmek özellikle nerelerde tehlikelidir? İlerisi görülmeyen virajlarda, araç yolunun daraldığı yerlerde, demiryolu geçitlerinde. Hepsinde tehlikelidir. Evet. Bu yol kesiminden geçerken neden özellikle dikkat sarf etmek zorundayız? Ee, yani yolda ray var ve biraz bozuk gibi. Raylar üstüne taşıt sürmek tehlikeli olduğu için, yol sathı en-, engebeli olup tutunurluk derecesi yer yer değişmekte olduğu için, karşı yönden tramvay gelebileceği için. Hepsi bence. Evet. Şimdi bir video sorusu izleyelim. Sağa döneceğiz. Sağ sinyal verdi. Kırmızı yanıyor. Arkadan bir bisikletli yaklaşıyor. Sağ dikiz aynasından görülüyor. Bisikletli gelmek üzere yeşil yandı ve bisiklet bizim şu an kör noktamızda. Bakalım neymiş. Neye dikkat etmeliyiz? Bisiklete, önde giden binek otosuna, motosiklete. Motosiklete dikkat etmiyoruz. Aslında edebilirdik de ama.
Yani çok da abartma. Burada normal şey defans sürüşü istiyorlar sana.
<laughs> Tamam. Sürüş esnasında yolun buz tutup tutmadığını tehlike oluşturmadan nasıl tespit edebilirsiniz? Aşırı şekilde hızlanmak suretiyle, hayır, bu tehlikeli. Direksiyonu ani hareketle sağa sola çevirmek suretiyle, bu da tehlikeli. Yavaş giderken fren yapmak suretiyle en mantıklısı bu olur.
Hmm.
Bir yeraltı otoparkına girerken neye dikkat etmelisiniz? Gözlerim önce değişen ışık koşullarına alışmalıdır. Evet. Yayalar çoğu zaman araç yollarında yürürler. Muhtemelen evet. Lastiklerim otoparkın da giriş ve çıkışlarında zarar görebilir. Evet. Önünüzdeki bir yük katarının sağda dar bir yola dönmek istemesi halinde neyi hesaba katmak zorundasınız? Sağda dar bir yola hızını önemli ölçüde azaltacaktır. Evet, özellikle yolun sağında pozisyona girecektir. Dönüş yapmadan önce sola doğru şeritten çıkacaktır. Evet. Yani yanlış yaptım. Özellikle yolun sağında niye pozisyon, pozisyona girecek? Bu ne demek?
Şimdi bakalım önümüzde önünüzdeki bir yük katarının sağdaki dar bir yola dönmek istemesi halinde neye? Şimdi sağa dönecek, tamam mı?
Tamam.
Ee, tabii ki hızını azaltacak.
Tamam.
Dönüş yapmadan önce de sola doğru şeritten çıkacak, geniş alacak. Özellikle yolun sağında pozisyona girecek. Yani e, sağ tarafına girecek gibi. Burada bazen çeviriler tam bizim istediğimiz Türkçe'de olmuyor. Ama e, sağ tarafta epey vakit kaybedeceği manasında olabilir. Aslında bu tip soruları yani mantık yürütemiyorsak çeviriden ötürü ezberleyip geçmekte fayda var.
Evet, bu biraz çeviri kaynaklı olmuş bence de. Tekerlekli sandalyede oturan bir insanın araç yolundan karşıya geçtikten sonra yaya yoluna çıkmaya uğraştığını ancak tekerlekli sandalyesiyle kaldırımdan yukarı çıkamadığını düşünün. Bu durumda korna çalar ve yanından geçip giderim. Yanlış bir hareket. Araçtan iner, tekerlekli sandalyedeki insana yardım ederiz. Evet. Aracımı durdurur, dörtlü ikaz lambalarımı yakarım. Bence evet.
Hı hı.
Çocukların lambada beklemeleri halinde neleri hesaba katma, katmak gerekir? Çocukların benim sürüş yönümdeki lambanın henüz yeşilden sarıya geçtiği an yola koşacaklarını, birbirini yola iteceklerini, sabırsızlıktan dolayı kırmızı lambaya rağmen yola koşacaklarını. Evet, hepsini yapabilir. Kavşağa az bir mesafe kala bir yük katarını geçmek tehlikeli olabilir mi? Evet, çünkü yük katarı çapraz yönlerden gelen trafiği görmemizi engelleyebilir. Hayır, çünkü yük katarı genel olarak yavaş gider. Bu kesin bir evet olacak bence. Evet, çünkü yük katarı önemli trafik işaretlerini görmemizi engelleyebilir. Şimdi yine bir video sorusu. Burada neden yavaş ve fren yapmaya hazır halde sürmek zorundasınız? Bakın kesin çocuk fırlayacak. Ya da fırlama ihtimali var. Park, parktaki araçlar çıkabilir. Bakın bu sağ sinyal verdi.
Sağ sinyal verdi. Bir daha izleyin. Bu çok son anda çok karışık şeyler oluyor.
Evet, durduramıyorsun ama beş kez izleme hakkı veriyorlar. Genelde son üç saniye film kopuyor. Şimdi
Şurada koşan bir çocuk vardı. Dondurmacı vardı.
bak son anda çıktı, gördün mü? Bir daha oynat istersen.
Evet, bu soru çok tehlikeli bir soru. Bu soru çıkarsa arkadaşlar.
Bak solda koşan çocuk sağdaki dondurma arabasına koşuyor. Sağda dondurma minibüsü var, böyle Ice yazıyor.
Evet, şurada bir çocuk koşuyor.
O oradan çıkacak, sağdaki Ice'e gidecek.
Evet, son anda çıktığını gördüm. Çünkü beyaz renkli ticari araç hareket ediyor. Hayır. Çünkü yolda bir çocuk duruyor. Evet. Trafiğin durumunu öngörmek mümkün değil bence. Evet. Doğru yaptık.
Ya böyle çocuklu sorularda şey oluyor genelde. Bir dondurma arabası olabiliyor. Oradan böyle kaçırsanız bile görebilirsiniz.
Evet. Alacakaranlıkta ışıklarını yakmış bir tarımsal traktör karşı yönden gelmektedir. Neleri hesaba katmak zorundasınız? Traktör daha geniş iki römork çekebilir. Evet. Traktör, tarımsal traktör daha geniş ve kötü fark edilebilir bir iş makinesi çekebilir. Evet. Traktörün genişliği yanmakta olan ışıklara rağmen her zaman fark edilmez. Evet. Hepsi olabilir. Doğru. Araç yolunun özellikle buz tutabileceğini düşünmeniz gereken yerler neresidir? Ee, ormanlardan geçen yollar, evet. Trafiğin yoğun olduğu yollarda olmaz bence. Köprülerde de olabilir. Trafiğin yoğun olduğu yerlerde basınç çok olduğu için buz tutmaz diye düşünüyorum.
Evet, köprülerin altı boş olduğu için daha hızlı tutuyor.
Hı.
Trafik yoğun olunca da araçlar ısıtıyor biraz yolu. Ama ona da çok güvenmiyorum.
Böylesi duraklarda ne gibi bir davranış beklemek zorundasınız? Yayalar yol boşalıncaya kadar beklerler. Yayalar durağın bulunduğu cepten dikkatsizce çıkarlar. Yayalar yoldan geçerek durağın bulunduğu cebe koşarlar. Yani evet, yayalar yol boşalıncaya kadar beklemezler derken bir, bir soru yapamadık.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.